Evet. Gençler geleceğimizdir.
İnşallah. Batırdılar bizi.
Gençler.
Evet, bugün Büyük Taarruz'un Başkomutan Meydan Muharebesi'nin başlamış olduğu Afyon Kocatepe'deyiz.
Bayrak istiyor musunuz? Bayrak. Tamam. Yenge bayrak istiyor mu?
Evet, Gençlik Spor Bakanlığı tarafından her sene bu Dumlupınar gezisi düzenlenmekte. Biz de İzmir kafilesi olarak şu anda tören alanına doğru gidiyoruz. 26 Ağustos 1922'de Afyon'da başlamış ve 30 Ağustos 1922'de Dumlupınar'da büyük bir zaferle sona erdi. Dumlupınar Şehitliği Kurtuluş Savaşı boyunca tüm cephelerde şehit düşen vatan evlatlarının anısına Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yaptırılarak Büyük Taarruz'un 70. yıl dönümü olan 30 Ağustos 1922 tarihinde büyük bir törenle ziyarete açılmış ve her sene dediğim gibi burada tören yapılmakta.
Evet. Duygu ve düşüncelerini alabilir miyiz kardeşim?
Gayet güzel.
<laughs> Gayet güzel mi? Senin kardeşim?
Şehitlik, 3 komutan anıtı, milisler anıtı, 500 kişilik sembolik şehit mezarları ve kitabeleri, Şehit Baba Oğul anıtı, Mehmetçik anıtı, namazgah ve şadırvandan oluşmakta. Gördüğünüz üzere büyük bir törenle açıldıktan sonra artık her sene bu tören düzenleniyor. Ve gördüğünüz üzere 81 ilden gençler buraya akın etmiş durumda. Şu anda tören alanına doğru herkes ilerlemekte, elinde bayraklarla. Biz İzmir kafilesiydik. Manisa'dan, dediğim gibi çevre illerden herkes buraya gelmiş. Ve evet, şu anda artık tören alanındayız.
Vatanın fedaileri be.
Kaçacağım ama.
Reis.
Atatürk askerleri biziz abi. Gereksiz milliyetçilik yaptı şimdi. Oradan da geliyorlar. Evet, bizim çok acı burayı.
Çok yanlış yerde
Biz mi yanlış yerde durmuşuz?
İnşallah yukarıdan general meneral çıkmaz.
Bunlar gerçek.
Evet, şu anda diyeceksiniz bu kadar asker görevli nereye gidiyor? Şu anda saat 3 ve herkes tören alanına doğru gidiyor. Aynı zamanda Gençlik Spor Bakanlığı da buraya gelecek. Aynı zamanda çok fazla polis ve jandarma da şu anda görev alanında. Evet, yukarıda garnizon komutanı vardı. Onun için çıkamadık. Şu anda tüm askerler görev yerlerine dönüyorlar. Ve biz de yukarı çıkacağız. Yukarıdaki çıkacağımız zaman toplar ve uçaklar aslında savaşla bir alakası yok. Tamamen 1960'lı yıllara ait. Bu uçaklar kargo uçakları ve maketler. Evet, birazdan siz de göreceksiniz. Sadık Bey adında maket uçağı var. Bunlar keşif uçakları, yani Yunan askerlerin keşfi için. Şu anda Zafertepe Çalköy'deyiz. 1181 rakımlı bu tepe 1964 yılında yapımına başlandı ve her yıl Zafer Bayramı törenleri burada düzenleniyor. Bu Zafer Anıtı asıl manasıyla Kurtuluş Savaşı'nı sembolize ediyor.
Bayraklar inmez hocam.
Burası kapalıydı biz geldiğimizde. Komutan kapatmış. Ödemiş. Ödemiş, ödemiş.
Gazi Mustafa Kemal Atatürk 101 yıl önce bu coğrafyalardan hemen Türk halkına şu mesajı iletmiştir.
Bilmem. Neymiş? Bak onu.
Büyük ve asil Türk milleti. Batı cephesinde 26 Ağustos'tan beri başlayan taarruz harekatımız Afyonkarahisar Altın Muharebesi halinde 5 gün 5 gece devam etti.
Kardeşim güneşi arkanıza almanız lazım. Yani bu taraftan çekeceğim. Kimden?
Tarihe geçmiştir. Bugün Afyon'da herkeste tedirgin bir bekleyiş hüküm sürmektedir. 20. asrın dahisi Gazi Mustafa Kemal kendinden ve Yüce Türk ordusundan emin bir şekilde yürüyerek uçurumun başına geldi. Elini çenesine koydu, o tarihe geçen sözleri.
Buradan gidiş yok mu?
Hücum haberini alınca Kütahya'nın kurtuluşu ile sonuçlanan Başkomutan Meydan Muharebesi'nden sonra Yunanlar
Dumlupınar Şehitliği'ndeyiz. Bu şehitlik namazgah, şadırvan ve mezarlık bölümlerinden oluşmaktadır. 500 er ve erbaş, 100 subay mezar taşı bulunmakta. Şehitlik çevresinde Atatürk'ün, İnönü'nün, Fevzi Çakmak'ın da anıtı var aynı zamanda.
Hadi gelin İstiklal Marşı'nın bu dörtlüğünü, bir kıtasını hep birlikte okuyalım. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Evet arkadaşlar, Kütahya Dumlupınar'a kesinlikle gelin. 30 Ağustos'ta gelirseniz aynı zamanda töreni de görmüş olursunuz. Şehitliği ve aynı şekilde bu anıtı gezme şansınız var. Şimdilik Allah'a emanet olun.